Şimdi size şeyi anlatacağım arkadaşlar. Ben bu yazının e, isterseniz başlıklarını okuyayım size. Hani olur da okumak isterseniz. İsrail Hava ve Füze Savunma Sistemi ve Arrow antibalistik füzeleri. Arrow'lar nasıl doğdu? Ülkemiz Türkiye'de kısa bir göz atalım. İsrail Hava ve Füze Savunma Sistemi. Tehdit de, başlıkları okuyorum. Tehdit değerlendirmesi ve İsrail'in kanıksadığı tehlike. İsrail'in etkili hava ve füze savunma sistemi kurmaya zorlayan sebepler. İsrail'in güçlü hava savunması zorlayan başlıca tehdit. İsrail hava ve füze savunma sistemi katmanları, kademeleri, kademeli hava savunma sistemi kavramına kısa bir bakış, İsrail hava ve füze savunma sisteminin kademeleri, kısaca kademeleri özetlersek demişim. Ondan sonra e, işte taktik lazer, Spider S R, Spider M R füze sistemleri bunlar. Arrow füze ve hava savunma füze sistemi, Amerikan askeri yardımı tutarları ve yeni bir rekor, sorumlu firmalar ve alt yüklenicilerin ilginç kombinasyonu, Arrow füze sisteminin teknik özellikleri, harp başlıkları, Arrow iki ve bileşenleri, Brown Henzanot fırlatma kontrol merkezi, Golden String ve String üç atış kontrol merkezi, Arrow bataryaları, Green Pine Yeşilçam demek bu, radar L M iki bin seksen ve iki bin doksan, Arrow füzelerine uluslararası ilgi, bir örneği de İsrail'de bulunan Antep iki radarı, Hindistan demişim orada, Hindistan başlığı var, onlar da aldılar radarı. Arrow üç, ilginç bir olay, füzelerin babası Yahir Raham, e, Ramati'nin görevden alınması, İsrail'in B M D sistemini test etmek için geliştirdiği test füzeleri, bu Blue Sparrow ve Silver Sparrow füzeleri, atış testleri, tabloları ve Türkiye üzerine, Arrow'un dünyada hava savunma füzesini havada imha edebilen ilk füze olması hikayesi ki bu doğru değil. Suriye'den atılan bir S A beşti hatırlamıyorsam, hava savunma füzesini e, balistik füze sandılar ve otomatik ateşlediler ve daha sonra da ilk kez vurduk diye bunu yalan söylediler ki benim bu raporda onun fotoğrafları, şunları bunları, yere düşen Arrow ve hava savunma füzesi ki onu gören radarların, Arap radarları ve diğer ülke radarlarının, radarcıların sosyal medyada beyanları, şunları bunları, hatta bana attıkları D M'ler var. Kesinlikle şey değildi. O zaman o e, hava savunma füzesini vurmuştu. Vurmamıştı yani. Hava savunma füzesini vurmamıştı. İsrail öyle bir anons yaptı. İlk kez bir hava savunma füzesi antibalistik füze tarafından vuruldu. Hayır, vurmadı. Menzili düştü, vurdu. Aralarında bayağı bir artı mesafe vardı yani her ikisinin. E, füzenin yakıtı bitince düştü. Çok uzun. Çok, daha doğrusu burada şöyle bir şey var. Bu aslında bu güzel bir hikaye. Ee, burada yazdım, çok ayrıntısına girmeyeyim. Bu aslında e, balistik füze savunma sisteminin ne kadar otomatik olması gerektiğini e, güzel bir örnek. Şimdi İsrail F on altıları Suriye'ye taarruzda bulunuyor. Yıl iki bin on altı mıydı neydi? Şuradan bir bakayım. Bak neymiş olayın ayrıntısı.
Evet, S A beş Gamon füze, füze. S iki yüz S A beş. Şimdi Mart on yedi Mart iki bin on yedi tarihinde gece yarısından sonra İsrail Hava Kuvvetleri Suriye'nin çeşitli hedeflerine yaptığı hava akınında Suriye Hava Savunma Kuvvetleri S A beş S iki yüz NATO kod adı Gamon yüksek irtifa hava savunma füzeleri ateşleyerek cevap vermişler. Kendilerini korumak için. Vurulan İsrail uçağı olmadı ama S A beş füzelerinden bir tanesi Arrow füzeleri tarafından havada imha edildi. Ertesi gün tüm İsrail gazeteleri ve dünya medyasına yansımıştı. Bir yüksek irtifa hava savunma füzesi yani S E M füzesi bir antibalistik füze tarafından imha edilmiş dedi. Böyle değil. Şimdi bu füze o kadar büyük ki ve uzaydaki bu S B I R S uyduları yani termal e, kızılötesi görüntüleme ile dünyanın herhangi bir yerinden çıkan bir balistik füzeyi tespit eden Amerikan uydular ki bunlar İsrail'e entegre, çünkü ikisi de entegre bir balistik savunma sistemi. Hemen bu füzeyi tespit ediyor. Arkasında çok büyük bir yakıt ısı şey yapıyor. Yani gövde olarak bir balistik füzeden e, hatta küçüklerinden daha büyük. Dev bir şey görüyorsunuz zaten. Dev bir e, hava savunma sistemi. Dolayısıyla sistem otomatik olarak bunu bir balistik füze olabilir ihtimaliyle algılıyor. Ve İsrail'deki e, o zamanki Arrow iki yani antibalistik füze savunma sistemi de otomatik olarak ateşleniyor. Yani İsrail'deki o komutan, üst komutanla komutanın böyle bir füze geliyor ateşleyeyim mi? O Genelkurmay Başkanı, o Kara Kuvvetleri Komutanı, o Başbakan'a ne yapalım? Böyle demiyor. Bunu yapana kadar vakit kalmaz zaten. Arrow'lar zaten atışa hazır. Dolayısıyla otomatik olarak ateşliyorlar. Ateşliyorlar. Arrow'da e, bu füzenin e, tabii bu balistik füze olmadığı için, bir hava savunma füzesi olduğu için komple bırakarak gidiyor. Küçülmüş de olabiliyor. Arrow buna ya yetişemedi ya da çok küçüktü. Balistik füzeden de küçük olduğu için ve uzay ortamında olmadığı için, yani belki alçak irtifada olduğu için Arrow iki aslında bir hava balistik füze savunma sistemi, balistik füze vurmak üzere yapılmış bir füze olduğu için bir şekilde bunu vuramadı. Aralarında bayağı mesafe vardı ve Beyrut'a düşmüş. Bakın burada resimler, Ürdün'e düşmüş. Ürdün'e düşmüş Arrow iki füzesi. Oysa vurmuş olsa böyle olmazdı. Yani bu koca bir yalandı. Neyse işte. Şimdi teknik özellikleri demiştim. Oradan kısaca bir bahsedeyim. Teknik özellik Arrow üç antibalistik füze sistemi egzoatmosferik dedik. E K V var dedik. Egzoatmosferik Kill Vehicle içeren, yani hareket edebilen ve çarpışarak kinetik enerji kullanabilen bir e, hit to kill yöntemiyle imha eden bir hedef yelpazesi şeyi var, e, sistemi var. Hedef yelpazesi kısa, uzun, I C B M ve S L B M yani denizden atılan. Yani Arrow çünkü Arrow üç çünkü tam bir antibalistik füze savunma sistemi. I C B M'lere karşı da etkili olduğu iddia ediliyor. E, Arrow iki biraz daha bir düşük çünkü biri elli kilometre irtifaya kadar, diğeri yüz kilometre irtifaya çıkabiliyor Arrow üç. Arrow dördü bilemiyoruz. O konuda çeşitli spekülasyonlar var. Belki çok daha fazla. Ee, harp başlığı da yok zaten. Dediğim gibi E K V var. Fotoğrafta görüyorsunuz Arrow iki ile Arrow üç arasındaki farkı. Şimdi gelelim bileşenlerine.
Şimdi altı veya sekiz adet her biri altı tüplü kanister içerisinde füze lançerleri var. Arrow üç için ikili tüplü lançerler söz konusu. Golden Stream veya Stream üç C üç I yani savaş yönetim sistemi, atışlama, atış kontrol merkezi var. Haberleşme merkezi var. Telsiz rölesi yani bu. E, Brave Hazelnut fırlatma kontrol merkezi. L M M iki yirmi seksen yirmi doksan Green Pin L-band radarı var. Bizim, e, bizim radar da ona benziyor. Bakın bu Ares radarı var ya, o, o gibi yani tır arkasında taşınabilen Anti P iki radarı gibi böyle düz bir e, L-band A S radar, A S radar. E, radar kontrol merkezi var. Radar güç ünitesi, jeneratör var ve soğutma ünitesi var. Şimdi burada zaten fotoğraflarını da e, koyuyorum şimdi. Bu fırlatma merkezi Golden Stream üçün bunların özelliklerini burada teknik anlatmanın yani çok size bir faydası olduğunu düşünmüyorum. E, sistem genel olarak e, otomatik ve entegre. İsrail'deki Patriot'lerle bile, Patriot bataryalarıyla bile entegre. Dolayısıyla ilerideki bir Patriot bataryasını bu sistemin Citron üç veya e, ana merkezi, komuta kontrol merkezi, Golden Tree merkezi otomatik e, ateşleyebiliyor. Oradaki Patriot'ın bataryasının başındaki adamın herhangi bir şey yapmasına gerek kalmadan tamamen entegre bir şekilde. Ama şuradan şeyi bahsedeyim. Bu radardan bahsedeyim. Bu e, işte Green Pin Yeşilçam radar, bu radarın L X, L M iki yirmi seksen olanı bin ile beş yüz megahertz arasında çalışıyor. beş yüz kilometre kadar menzili var ve üç bin metre bölü saniye üzerindeki hızlardaki hedefleri dahi, dahi tespit edebiliyor. Sınırı bu. Ee, onun yapılan yeni radarı ise yani Green Pin, Super Green Pin yirmi doksan ise sekiz yüz dokuz yüz kilometre arası algılama menziline sahip. Bu özellikleriyle e, yeni Green Pin Antep ikiye yaklaşmış durumda demek ki. E, bunu belirtmek lazım. Biz de biliyorsunuz böyle bu şekilde Ares radarı ve başka radarlar bir e, bu şekilde bir radar geliştirmeye e, şu anda devam ediyoruz. E, erken ihbar kontrol radarımız da var, Ares radarı ve başka kalkan birkaç tane daha radar yapıldı. Şu anda aklıma gelmedi ama e, biz de sonuçta bir antibalistik füze Siper üç ve Blok üç ve Blok dört olarak düşündüğümüzde bir antibalistik füze e, sistemi kurmaya çalıştığımız için e, bu şekilde erken uyarı ve atış kontrol ve güdümleme yapabilen bu radarları da bu tip bir radarı da yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız da inşallah. E, Arrow füzelerinin teknik özellikleri yani buradan zaten görülebilir. İşte dediğim gibi yüz, Arrow dörtte yüz, yüz kilometrenin üstünde olması bekleniyor. Bunlar zaten bu Amerikan S M üç füzeleriyle E K V'ler gibi. Yani bunlar zaten ortak firmalar olduğu için aynı birbirlerine yakın teknolojiler kullanıyorlar. Ee, söylediğim gibi harp başlığı yok ve İsrail de bunları tünellerden atıyor. Bakın yeraltı sığınakları var. Onların da fotoğraflarını buraya koyarım ben şimdi. Ee, İsrail de bunları e, böyle ulu orta açıkta bırakmıyor. Açıkta olan uydu görüntüleri de var ama sonradan İsrail de bunları yer altına aldı. Neden? Ee, İran balistik füze e, saldırılarında ilk önce bunları hedef alacağını bildiği için. E, buradaki radarda da, radar kaplamalarında da İran'ın zaten tam bir kontrol altında olduğunu, işte Kürecik'teki radar, İsrail'deki Antep iki, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki Antep iki, e, henüz belki faaliyete geçti mi geçmedi mi bilmiyorum ama T P S elli dokuz radarı kuruluyor Katar'da. Dev, sabit böyle bir e, erken uyarı, balistik füze erken uyarı radarı. Birçok radarın, yani balistik füze savunma erken uyarı radarının zaten şeyi altında. Yani İran'dan bir füze çıktığı zaman her yerden hemen görünüyor. Yani gizli bir sürpriz bir saldırı gibi bir şansı yoktu zaten. Ama e, zaten İsrail dediğim gibi yıllardır buna çalışıyormuş. Şu anda e, İsrail füzelerini de test et, balistik füze, antibalistik füzelerini de çok yoğun test etmek istedi. İran'da birazcık elindeki bütün taşları dökmeyerek belki o şansı da vermek istemedi. Mesela Hürremşeh dört ateşledi falan haberler çıktı. Ben ona inanmıyorum. Ve üç ateşleme inanmıyorum. Sejil, Sejil dediler ama Sejil ikiyi de çok zannetmiyorum. Hani tamam Sejil ikiyi atmış olabilir ama yani İran'da e, birazcık temkinli davrandı diye düşünüyorum. Bir de çok ilginç bir hikaye, daha doğrusu tarihi bir olaya denk geldim araştırırken. Bunu da size kısaca buradan okuyarak paylaşmak istiyorum. Bakın daha öncesinde neler olmuş. Ee, İsrail'in bu hani Osirak saldırısı, Osirak saldırısı var Kuzey Irak'ta, işte nükleer Irak nükleer santralini yıllar önce Suriye'de yine vurmuştu. Hatta yakıt ikmal F on beşler dış yakıt tanklarını Türkiye sınırında attı diye bayağı, Türkiye topraklarına attı diye bayağı o zaman haber olmuştu. Hatay'da bulundu diye. Kim izin verdi, nasıl geçtiler, ne yaptılar, bayağı gazetelerde spekülasyon olmuştu. Neyse, bir de bunun Pakistan var. Yani İsrail Pakistan nükleer tesislerini de bombalamayı hayal etmiş. Bakın ne olmuş. bin dokuz yüz seksen üç yılında İsrail Hava Kuvvetleri Pakistan'ın nükleer varlıklarına bir saldırı yapmayı planlamış. İsrail F on altıları ve F on beşleri Jamnagar ve Udhampur'da yakıt ikmali yapacak ve Kuatu'ya saldıracaktı. C I A'deki bir grup, tabi Hindistan destekli bu biraz. C I A'deki bir grup Pakistan'ın Afganistan'da Rusya'ya karşı desteğinden son derece memnundu ve e, I S I Başkanı General Athar Abdurrahman'a haber verdi. Şimdi bakın bin dokuz yüz seksen üç, yani Rusya'nın Afgan'ı işgal, Rusya Afganistan'ı işgal etmiş. Amerika Afganlara müthiş bir destek veriyor ve Pakistanlılar da bu desteğe zemin hazırlıyor. Pakistanlılar da destek veriyor ve C I A'deki bir grup da bundan çok memnun diyor. Dolayısıyla e, şeye haber vermişler, Pakistan istihbaratına. Sonra ne olmuş bakın. Garip bir şekilde Ziyaül Hak çok mutluymuş.
Hindistan ve İsrail'i uyarmak yerine, yani sakın böyle bir şey yapmayın, bakın duyduk şöyle bir şey yaparsanız sonunuz şöyle olur demek yerine Pakistan bir tuzak planlamış. İsrail uçaklarının içeri girmesine izin verecekmiş ve onları pusuya düşürecekmiş. Pusu o yılın Ocak ayında teslim edilen yeni F on altıları da kapsayacakmış. Pakistan'a F on altı teslim etmiş Amerika. Yani satmış, vermiş. Pakistan daha sonra hemen İsrail'e karşı bir karşı saldırı başlatacakmış. Burası birazcık spekülatif. O saldırı için, ama İsrail'e karşı demeyelim de e, belki sadece o uçakları vurmak istediler. Böylece İsrail'i hem dünyaya böyle bir kahraman olup hem de İsrail'i rezil etmeyi düşündüler. Pakistan daha sonra hemen İsrail'e karşı bir saldırı başlatacaktı. O saldırı için yakıt ikmali sorunu nasıl çözdüklerini bilmiyorum ama demiş. P A F yani Pakistan Hava Kuvvetleri pilotları gönüllü olarak birbirleriyle neredeyse yumruk yumruğa kavga edecek derecede biz de olaya dahil olalım diye şey yapıyorlarmış. Neyse. Aynı C I A kampı Afgan Savaşı'nda odaklanmak için can atıyordu ve daha sonra İsraillere Pakistanlıların bunu bildiğini ve beklediğini ve İsrail'e saldıracak bir mesaj göndermek için canlarını ve uçaklarını memnuniyetle feda edeceklerini söyledi. Birazcık spekülatif bir haber. İsrail aceleyle plandan vazgeçti. Şimdi C I A hem onlara haber vermiş hem de dönmüş daha sonra bunlara demiş ki bakın gelirseniz siz orada büyük bir sürpriz bekliyor. Tuzağa düşeceksiniz. Sizi yani uçaklarınızın tamamını belki imha edecekler. O zaman F otuz beş, F otuz beş yok. Sonuçta Pakistan'da da F on altı, F on beş var. Hindistan, İsrail'de F on beş, F on altı var. Pakistan'da da F on altı var. Sonuçta biliniyorsa zor yani sürpriz bir saldırı değil. E, bu şekilde bu plan suya düşmüş ve Pakistan artık ondan sonra e, zaten nükleer gücünü de yoğun bir şekilde artırdı. E, başkaca e, yayını çok uzatmak da istemiyorum. E, yani burada Arrow'un bütün özelliklerini bu yazıdan okuyup size anlatırsam bu yazı çok uzar. İsteyen merak eder bakabilir. Tekrar üstüne bakarak söyleyeyim. Televizyonlarda çok fazla yanlış bilgi verildi. Oradaki savunma sisteminin e, Iron Dome'la falan alakası yoktu. Iron Dome İsrail'de alçak irtifa hava savunma sistemi. Bakın şimdi şekilde bakın. Yani ilk başta altta e, şeyler var. E, bir hava savunma sistemi olarak nasıl bir hava savunma sistemi olduğunu söyleyeyim. Şimdi altta tamam e, lazerli şeyler var. İşte Patriot'lar var, Spider'lar var. E, onun üstünde işte Stinger, Stinger değil tabii, e, pardon. E, onlar çok alçak irtifa. Iron Dome'lar var ama ondan sonra David Sling ve Arrow iki, üç, dörtler var. Yani e, esas karşılayanlar David Sling'ler, Arrow iki, Arrow üç, Arrow dörtlerdi. Yani balistik füze savunma sistemleri. Iron Dome çok kısa menzilli topçu roketleri, Katyusha roketleri gibi e, birçok yayında anlattım. Yazılarda da var. Çok ayrıntıya girmeyeceğim. Böyle yüz elli, iki yüz, üç yüz kilometre gibi üç beş dakika uçan alçak irtifadan gelen füzeleri vurmak için böyle bütün mahallelerde orada burada otomatik fırlatabilen e, lançerleri olan E, ortak bir merkez tarafından yönetilen hangi yere düşecekse o düşen füzeleri satürasyon saldırıları oluyor. Bunlar daha çok Hizbullah'ın yaptığı, Hamas'ın yaptığı falan. E, şimdi İsrail'in ya İran mesela çok kısa menzilli füze fırlattığında, yakından fırlattıysa bilmiyorum ki onu, onları vurabilecek bir sistemdi veya düşen parçalara karşı. Yani aslında burada e, Iron Dome çok fazla e, bir başrolde değildi. Esas vuran sistem antibalistik, balistik füze savunma sistemiydi. Yani bu antibalistik füzeler, Arrow ikiler, üçler, dörtlerdi. Ama televizyonlarda hep Iron Dome, Iron Dome, Iron Dome dediler. Iron Dome'la falan alakası yok. Şimdi televizyoncular bizim çelik kubbe, biz de çelik kubbe yapacağız ya. Onların demir kubbe, biz de çelik kubbe yapacağız. Bunu bile birbirine karıştırdılar. Bizim çelik kubbenin bunlarla hiç alakası yok. Yani çelik kubbe Türkiye'nin tüm hava sahasını kaplayan bütün tehditlere karşı hava savunma, şimdilik hava savunma, balistik füze değil, hava savunma tehditlerine karşı çalışabilecek entegre bir hava savunma sisteminin adı. Yoksa İsrail'in atacağı kısa menzilli balistik füzeleri durduran bir hava savunma sisteminin adı değil. Bizimki entegre çalışan bir sistem ve dünyada da belki çok az örneği var. Yani Amerika'da var, Rusya'da var vesaire. Yani veya Çin'de ve İsrail'de. Yani komple bütün hava savunma unsurlarını tek bir merkezden idare edebilen ve hepsinin birbiriyle koordineli bir tarafa bir şey olduğunda şey yapan. Yani kimse kendi başına e, yapmasın. Hepsi birbiriyle entegre olsun. Havadaki AVAX'la yerdeki hava savunma hisarı, siperi, e, siper e, bir iki üçü, hisarları, e, korkutları, havadaki uçakları, böyle bir sistem. Ama Iron Dome çok farklı bir şey. Yani biri çelik kubbe, biri demir kubbe diye. Yani bakmayın o siz aptal Trump'a. Biz de altın kubbe yapacağız diyor. Amerika'nın zaten olağanüstü bir hava savunma sistemi, balistik füze savunma sistemi var. Biz de altın kubbe yapacağız. Ya Amerika'nın e, balistik füze savunma sisteminin yanından geçmez zaten İsrail'inki. Gemiler, şunlar, bunlar, G B'ler de o da artistliğine bir kubbe me- meşhur oldu ya. Tam bizimkilerin koyduğu ismi ben tenkit etmiyorum. Gayet güzel çelik kubbe ama medya karıştırıyor. Yani demir kubbe ile çelik kubbenin bilgisi yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ee, yayını burada sonlandırıyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.